Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Gerçekten Fenerbahçe Süper Kupa finalinde Galatasaray'a karşı muhteşem bir futbol resitali sundu. Her hattıyla muhteşemdi. Bunu Fotomaç'taki yazılarımda, A Spor'daki yayınlarda uzun uzun dile getirdim. Gerçekten Fenerbahçe ana sütü gibi helal bir Süper Kupa şampiyonluğu elde etti. Tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi. Her hattıyla mükemmeldi ve Galatasaray'ı sahadan sildi. Ama işin sırrı aslında orta sahadaydı. Bugüne kadar hep biz ne diyorduk? Galatasaray orta sahada maçları kazanıyor, Torreira var diyorduk. Fenerbahçe'de artık iki Torreira var. Hatta Guendouzi daha fiziklisi, daha genci Torreira'nın. Pres yapıyor, sahipsiz topları kapıyor, öne doğru oynuyor, pas veriyor, oyunu yönlendiriyor, kaymaları çok iyi yapıyor, kanatlara yardım ediyor. Yani dört dörtlük bir oyuncu transfer etti Fenerbahçe ve artık Fenerbahçe'nin orta sahası, yani İsmail Yüksek, Guendouzi orta sahası bana göre Lemina, Torreira orta sahasından daha güçlü. Bunu gösterdi. Ben hatta dünkü A Spor yayında şunu dile getirmiştim. Fenerbahçe mecazi anlamda tabii dile getirdim bunu. Galatasaray orta sahasına yukarıdan bir bomba attı ve Galatasaray'ın orta sahası darmadağın oldu. Torreira Lemina ikilisi ne savunmaya yardım edebildi ne de hücuma katkısı oldu. Orta sahayı ele geçirince Fenerbahçe kaymaları da çok iyi yapan bir Guendouzi ile birlikte kanatları da çok iyi kullandılar. Levent Mercan ve önündeki Kerem Aktürkoğlu yine muhteşem işler yaptılar birlikte. Diğer taraftan başlı başına Musaba bazı pozisyonlarda Eren Elmalı'nın adeta içinden geçti. Musaba zaten Fenerbahçe iki transfer yapıp hani iki önemli transferle kupayı aldı aslında. Musaba Samsunspor'dan alınan oyuncu yarı final maçında Adana'da iki asistiyle birlikte Fenerbahçe'ye finali getirmişti. Guendouzi de Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki maçta attığı kurşun gibi golle birlikte kupanın kulpundan Fenerbahçe'nin tutmasını sağlamıştı. Yani burada şu var, Tedesco ile birlikte Fenerbahçe çağ atladı. Futbol olarak çağ atladı. Tedesco ezberleri bozdu. Ayağın tozuyla gelen oyuncuyu bile oynatabiliyor. Bu özgüven var. Takıma bu özgüven aşılıyor. Fenerbahçe çok iyi yolda. Çok güçlü bir rakibi var artık Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında. Ve Fenerbahçe'deki bu birliktelik ve biraz sonra anlatacağımız transfer haberleriyle birlikte ve bu isimler gelirse Fenerbahçe bir anda şampiyonluğun bir numaralı favorisi olur. Evet.
Fenerbahçe'de transferde, ara transfer döneminin en hızlı takımı şu anda. Birbirinden önemli yıldızları kadrosuna katıyor. Uçaklar kalkıyor, uçaklar iniyor. Yine uçaklar kalktı ve Fenerbahçe'de taraftar coştu. Niye, nasıl coşmasın ki? Gerçekten Fenerbahçe bir orta saha oyuncusuna anında 30 milyon euro verip getiriyor ve kupa maçında oynatabiliyor. Güçlü bir finansman yapısı var Fenerbahçe'nin. Şimdi devam ediyor. Orta sahaya yine bir ön libero transferi yapacak Fenerbahçe. Bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Çünkü Fred'i Olympiakos'a veriyor Fenerbahçe. Olympiakos Fred'e talip oldu. Zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama olacak. 12 milyon euro civarında bir rakamı Fenerbahçe'ye verecekler. Tabii ki Fenerbahçe'nin istediği oyuncu şu anda Guendouzi'den sonra bence futbolun, Avrupa'nın efsane ön liberolarından biri N'Golo Kante. Çok önemli bir ön libero ve Fenerbahçe bu oyuncuyu istiyor. Fransız basınında da bu haberler, Fenerbahçe'nin N'Golo Kante'yi istediğiyle ilgili haberler yapılıyor. Ouest France gazetesi Fenerbahçe'nin Kante'yi yakından takip ettiğini ve oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçtiğini yazdı. L'Equipe gazetesi de yine bu konuda Fenerbahçe'nin ilgisinden bahsediyor ve Kante transferi Fenerbahçe'nin hem mali hem de bürokratik açıdan oldukça zorlu bir süreci işaret ediyor. Ancak Türk takımı kararlı bu transferde diyor. Yani yalnız N'Golo Kante'nin yıllık maaşı 25 milyon euro. Bunu da dile getirelim. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Ancak Al Ittihad adına Suudi Yatırım Fonu'nun elinde tek taraflı sözleşme uzatma opsiyonu da varmış bu arada. Kante'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor gibi görünse de Al Ittihad'ın uzatma opsiyonu kullanma durumu da olabilir. Ama Fenerbahçe'nin bu transferi bitirmek için çok kararlı olduğu ve Al Ittihad Kulübü ile masaya oturacağının altı çiziliyor. Suudi Arabistan basındaki haberlerde de. Fenerbahçe işte sezon başında West Ham'dan kiraladığı Edson Alvarez'i 22 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmama kararı alıyor. Bunu da söyleyelim. Bir sürü aslında birbirine bağlantılı bu transfer haberleri. Yani bir taraftan Fenerbahçe futbolcu satışlarına başlıyor, diğer taraftan da yeniliyor, güçlendiriyor kadrosunu. Bu arada İsmail Yüksek'e Marsilya, Lyon, Brighton kulüplerinden ciddi bir ilgi varmış ama Fenerbahçe ne olursa olsun İsmail Yüksek'i satmayı düşünmüyor. Tabii ki Guendouzi transferinden sonra Kante'deki durum bu. Gelişmeleri an be an takip edeceğiz, sizlere aktaracağız. Matteo Guendouzi transferinden sonra Darwin Núñez ismi şimdi bomba gibi transfer piyasasına düştü.
Matheus Guendouzi transferini bu arada ilk Fotomaç gazetesi 21 Kasım'da Fenerbahçe'nin Guendouzi'yi istediğini Fenerbahçe sayfasına manşet yapmıştı. Bunu da aslında büyük bir gazetecilik yapmıştık orada. Çok fazla transfer haberi yapıldığı için kaynayabiliyor ama 21 Kasım'da Fotomaç gazetesinde Fenerbahçe'nin Guendouzi'ye talip olduğunu ve transfer etmek için düğmeye bastığını yazmışız. 21 Kasım Ocak ayında bakın kaç ay öncesinden bu haberi vermişiz. Fotomaç gazetesini her gün alıp takip eden Fenerbahçeliler hatırlayacaktır. Darwin Núñez'le ilgili de <coughs> 4 Aralık'ta yine Fenerbahçe'nin Darwin Núñez'i istediğiyle ilgili bir haber yapmışız Fotomaç gazetesinde. Sezon başında Al Hilal'e imza atan Uruguaylı golcü için kulübüne ilgi yazısı gönderiyor Fenerbahçe ve Darwin Núñez'e talip olduklarını ve görüşme istediklerini dile getiriyor. Suudi Arabistan cephesinden gelen iddialar da bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor sevgili Fenerbahçeliler. Bu arada Suudi Arabistan'da bir televizyon kanalında spor eleştirmeni olarak, spor yorumcusu olarak görev yapan Abdülaziz Al-Zalal da çıktığı programda şunları söylüyor Darwin Núñez'le ilgili olarak. Núñez kış aylarında, kış transfer döneminden sonra Al Hilal'in lig kadrosunda yer almayacak, bileti kesildi diyor. Al Hilal Teknik Direktörü Inzaghi'nin planı ise oldukça net diyor. Sezon başında olduğu gibi Núñez'i gönderip yerine düşündüğü isimlerden biri, tanıdık bir isim Inzaghi'nin, Victor Osimhen diyor. Yani buradan şu çıkıyor. Osimhen için hatta yıllık 50 milyon euro maaş teklif etmeye hazırlanıyor diyor Suudi Arabistanlı gazeteci. Galatasaray'daki Osimhen için 50 milyon euro maaş teklifi etmeye hazır Al Hilal diyor. Zaten Al Hilal Osimhen Galatasaray'a gelmeden önce en kuvvetli adaydı. Galatasaray'ın önündeki rakipti. Al Hilal o dönemde de çok istemişti Osimhen ama Osimhen Galatasaray'ı tercih etmişti. Her ne olursa olsun diyor bu arada Suudi Arabistanlı gazeteci Al Zalal. Al Hilal Osimhen'e transfer etse de etmese de diyor Darwin Núñez'in yerine bir forvet alacak çünkü onu gönderecek diyor. Tabii ki yine Fenerbahçe'de Nkunku konusunda da girişimler sürüyor. Christopher Nkunku konusunda, çünkü Leipzig'ten Tedesco'nun öğrencisi ve Leipzig'te birlikte harika işler yaptılar. Hatta 2022 sezonunda Leipzig'te yaklaşık 30 golün üzerinde gol katkısı verdiği için o yıl Bundesliga'da Lewandowski'nin önünde sezonun oyuncusu seçilmişti Nkunku. Nkunku ile dostluğu, arkadaşlığı devam ediyor Tedesco'nun ve Yani Tedesco'nun Nkunku'yu ikna edebileceği söyleniyor ama Nkunku'nun Milan'da kalacağı ile ilgili haberler de çıkmaya başladı. Bunu da söyleyelim. Yine sürpriz bir isim daha var gündemde olan Daniel Malen. Nkunku transferi zora girerse Malen için Fenerbahçe Aston Villa forması giyen Hollandalı yıldız Malen için harekete geçecek deniyor. 1990 doğumlu oyuncu için İngiliz ekibiyle ön temaslar yapılmış. Menajerine şartları sorulmuş. Fenerbahçe 4 goldan transferde şu anda gaza basmış durumda sevgili Fenerbahçeliler. Bu ortaya çıkıyor. Aston Villa bir yıl önce, yani Ocak 2025 yılında Borussia Dortmund'dan 25 milyon euroya transfer etmişti Malen'ı. Malen Tedesco'nun güçlendirecek Joker Tedesco'yu, yani Fenerbahçe'yi sahada güçlendirecek Joker özellikli bir oyuncu. Hem merkez santrifor, hareketli bir forvet gibi aynı zamanda, hem de ikinci forvet ya da kanat oynayabilecek bir oyuncu. O yüzden Fenerbahçe istiyor. Kariyerinde PSV Eindhoven ve Dortmund gibi devlerin formasını giydikten sonra Premier'e adım atmıştı Malen. Bakalım Malen konusunda da neler olacak. Yani transferde her hattıyla gaza basan Fenerbahçe var. Yine Atakan Karazor'la ilgili Fenerbahçe'nin bir ilgisi olduğu söyleniyor. Stuttgart'ta forma giyen, aynı zamanda stoperde görev yapabilen 29 yaşında Atakan Karazor. Yalnız onun bir davası vardı yanılmıyorsam. Oyuncunun şu anda İspanya'da devam eden bir davası var. Yani bu transfer olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ama Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Özek Atakan'ı Almanya'dan yakından takip ediyor, tanıyor, biliyor. Atakan da şu anda Stuttgart'ta takım kaptanlığına kadar yükseldi. Ayrıca Atakan'ın menajeriyle Devin Özek arasında eskiye dayanan bir dostluk da varmış. Artem Dovbyk tabii ki Fenerbahçe'de listedeki oyunculardan biri ama oyuncu sakat, onu söyleyeyim. Ukraynalı golcü. Bundan 3-5 yıl önce çok olağanüstü performans gösteriyor. Hala olağanüstü performans gösteriyor. Bence çok iyi bir golcü ama sakatlığı var. Uzun bir sakatlıktan sonra Lecce maçıyla sahalara dönmüştü. Golünü atmıştı o maçta, yine sakatlandı. Kronikleşen sakatlık problemleri var Artem Dovbyk'in, bunu söyleyelim. Lecce maçında yaşadığı sorunla birlikte Mayıs ayından bu yana aynı bölgeden 3. kas sakatlığını yaşamış. Yani 50 gün sahalardan uzak kalmıştı. Yine sakatlandı. 25 Ocak'ta sahalara döneceği söyleniyor. Yani ben Artem Dovbyk bu kadar sakatlık yaşadığı için Fenerbahçe böyle bir riske gireceğini düşünmüyorum. Bu arada yönetici Ertan Torunoğulları bugün Yusuf En-Nesyri'nin geleceğini netleştirmek, yani satışını netleştirmek için Dubai'ye uçtuğu söyleniyor. Özel bir uçakla Dubai'ye gittiği söyleniyor. Orada En-Nesyri ile ilgili olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve Katarlı bazı kulüplerle masaya oturacakmış.
Ve Faslı golcünün transferini bitirecekmiş. Yani Fenerbahçe'de En-Nesyri'yi gönderip oradan gelecek para ve onun yerine doğacak boşluğu da dünya çapında bir yıldızla dolduracak Fenerbahçe. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'deki bomba transfer gündemini değerlendirdik. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı da tabii ki unutmayın. Cep telefonundan izliyorsanız hype puanlarınız değerli. Yorum, görüş, önerileriniz hepsini tek tek okuyoruz. O yüzden videoyu boş bırakmayın. Mutlaka Fenerbahçe'ye kimler gelmeli, kimler gitmeli bunları da yazarsanız mutlu oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.